Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yine teoremlerin ispatlarıyla devam edeceğiz. Çok sık kullandığımız, çok lazım olan özellikle geometrik teoremlerin nereden geldiklerini, nasıl olduklarını tek tek söylemeye çalışacağız. Şimdi ilk teoremimiz kosinüs teoremi olsun. Şöyle diyelim. Kosinüs teoremi. Önce kosinüs teoremi nedir? Bunu bir hatırlayalım. Bunun için bir üçgen çizeceğiz. Çizelim üçgenimizi. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Ne diyordu bize kosinüs teoremi? Önce bunu bir belirtelim. Üçgenimiz ABC olsun. Kenar uzunluklarımız A, B ve C olsun. Buradaki açıya da ne diyelim? Alfa diyelim. Ne diyordu bize? Eğer ben bir üçgende bir açıyı ve açının kollarını bilirsem karşı kenarı bulabilirim. Yani A karenin B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfa olduğunu söylüyordu. Teorem bu. Şimdi bu teoremi birlikte ispat edelim. Bunun için yine ben ABC üçgenini şöyle taşıyacağım. Şöyle bir yere alacağım. Şu şekilde bir üçgen alalım. Şöyle bir üçgenimiz olsun. Üçgenimizi yine isimlendirelim. Ne diyelim? ABC diyelim ve bu üçgenin dışından bir yükseklik oluşturmaya çalışalım. Bunun için de şu kenarı şöyle uzatalım ve buradan da bir dikme indirelim. Tabii her üçgenimiz böyle mi olur? İlla bu kenara mı bunu yapmalıyım? Hayır. İstediğim köşede bazen bu dikmeyi içeriden bazen dışarıdan indirebilirim. Çok da sorun değil. Bizim burada aslında yapmak istediğimiz şu, onu az sonra detaylandıracağım ama burası C, burası B. Mesela şurada oluşturduğum dik üçgene dikkatlice baktığınız zaman şu dik üçgene, boyayayım o dik üçgeni. Buna dikkatlice baktığımızda şunu görüyoruz. Yani ben burada şu açının, mesela şu açı alfa diyelim. A açısına alfa demiştik. Alfa yardımıyla şu burada H noktası diyelim. CH uzunluğunu yazabilirim. Nasıl yazarım? CH uzunluğu neye eşittir? B uzunluğu çarpı, şöyle gösterelim, sinüs alfadır.
Çünkü sinüs alfa CH'ın B'ye oranıdır. Oradan CH'ı çekersem B çarpı sinüs alfa diye yazabiliriz. Birincisi bu. Yani ben burada alfayı dar açı kabul ettim. Onu da başta şuraya yazalım. Alfa küçük 90 derece olsun. Böyle düşündüm. Geniş açı da olabilir. Çok sorun değil o. Şimdi burada biz CH uzunluğunu B çarpı sinüs alfa diye yazdığımıza göre BH uzunluğunu da benzer şekilde yazabiliriz. Onu da şöyle şekil üzerinde gösterelim. Mesela ben burada BH uzunluğunu yazarken AH'tan AB'yi çıkarmam gerekecek değil mi? O zaman öncelikli olarak biz AH uzunluğunu yazalım. Kosinüs alfa AH bölü B olduğuna göre demek ki AH uzunluğu B çarpı kosinüs alfadır. Peki bu durumda buradan hareketle BH uzunluğu AH eksi AB olduğuna göre B çarpı kosinüs alfa eksi C diye ne yapılabilir? Alınabilir. Bunu belirledik. Şimdi CBH dik üçgeninde, yani benim boyadığım dik üçgende Pisagor uygulayalım. A'nın karesi eşittir B çarpı sin alfanın karesi artı B çarpı cos alfa eksi C'nin neyi? Karesi. Devam edelim bu açılımı yapmaya. A kare eşittir B kare çarpı sin kare alfa artı B kare çarpı cos kare alfa eksi 2 B C cos alfa artı C kare. Güzel. Şimdi B kare çarpı sin kare alfa artı B kare çarpı cos kare alfayı B kare parantezine aldığım zaman sin kare artı cos kare alfa gelir ki onun da 1 olduğunu biliyoruz. Yani şu ikisinin toplamı B kare oldu. Efendim artı C karemiz var. Devamında da eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa var. Buyurun. Bu da zaten kosinüs teoreminin kendisidir. Böylelikle kosinüs teoremini bulmuş olduk sevgili gençler. Evet gençler, şimdi sıradaki teoremimiz de sinüslü alan formülü olsun. Çok kullandığımız teorem.
Sinüslü alan bağıntısı diyelim. Bunun için yine bir tane üçgen alıyorum. Şöyle çok da büyük bir üçgene gerek yok. Şöyle yapalım. Alalım üçgenimizi. Aldık. Üçgenimiz ABC üçgeni olsun. Kenar uzunluklarımız A, B ve C olsun. Burada herhangi bir açıya da alfa diyelim. Örneğin şu açıyı alfa kabul edelim. Alan ABC, eğer ben bir üçgenin herhangi bir açısını ve bu açıya ait kolları bilirsem karşı kenarı kosinüs teoremi yardımıyla bulurken üçgenin alanını da kollar yardımıyla ve sinüs yardımıyla buluyorum. Şöyle ki 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfa diyebilirim. Yahut da diğer açılardan da aynısını yazabiliriz. Burayı şimdi karalamamak için yazmıyorum. Şimdi bunun ispatını yapacağız. Nasıl yapacağız? Birlikte görelim. Bunun için tekrar ben bir üçgen ele alacağım. Aldım, şöyle bir üçgen çiziyorum. Üçgenimizi hemen isimlendirelim. A diyelim, B diyelim. Yani aynı üçgeni çiziyorum. Şu açıyı biliyorduk biz. Buraya alfa diyelim. Burası B idi. Burası C idi. Buranın da tamamı A idi. Şimdi bakın gençler. Burada <clears throat> tepeden bir tane yükseklik indirelim. Buna da ne diyelim? Yükseklik uzunluğunu küçük H harfiyle, H ile gösterelim. Şimdi dikkat edecek olursak eğer burada, buraya da büyük H noktası diyelim. ABC üçgeninin A köşesinden BC'ye indirilen dikme H olsun. BC'yi kestiği yerde H noktası olsun dedik. AHC dik üçgenini dikkate alarak sinüs alfa neye eşittir burada? Karşı bölü hipotenüs H bölü B. Buradan ise H neye eşit olur? B çarpı sinüs alfa. Bu birinci bilgi. Diğer taraftan ABC üçgeninin alanını alan ABC'yi yazmak istiyorum. 1 bölü 2 çarpı A çarpı H, yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Bunu yazdık. <clears throat> Peki şurada bulduğum H'ı alır burada yerine yazarsam 1 bölü 2 çarpı A çarpı H yerine B sin alfa dersem Gerçekten de alanı veren bağıntıyı sinüs yardımıyla bulmuş olurum sevgili gençler. Umarım anlamışızdır. Evet sevgili gençler, şimdi de sinüs teoreminin ispatını yapalım. Şuraya yazalım. Sinüs teoremi. Önce sinüs teoreminin ne demek olduğunu bir hatırlayalım. Dikkat ederseniz. Şöyle bir çember çizeceğim. Çemberin içine de bir tane üçgen yerleştireceğim. Şöyle bir üçgen olsun bu üçgen. Üçgenimize ABC üçgeni diyelim dedik. Şu açıya alfa diyelim. Bu açıya beta diyelim. Bu açıya da teta diyelim. Burası A uzunluğumuz, B uzunluğumuz ve burası da C uzunluğumuzdur. Ne diyordu bize sinüs teoremi? A'nın sinüs alfaya oranı eşitti B'nin sinüs beta'ya oranı eşitti C'nin sinüs teta'ya oranı. Bu da eşitti çevrel çemberin yarıçapının iki katına, yani çapına. Şuralarda bir yerde merkez alırsak, çapı da R kabul edersek ona eşitti. Şimdi derdimiz bizim bu teoremi nereden geldiğini bulmak. Bunun için yapacağım olay şu. Aynı şekil üzerinde konuşabiliriz. Şöyle yapalım. ABC üçgeninin alanını sinüs alfayı kullanarak az önceki yaptığım teorem ispatı ile yazalım. 1 bölü 2 BC sinüs alfa. Bu birincisi. Aynı ABC üçgeninin alanını beta ile yazalım. 1 bölü 2 AC sin beta. Bu ikincisi. Aynı üçgenin alanını teta ile yazalım. 1 bölü 2 AB sin teta. Bunları yazdık. Aynı üçgenin alanını bir de bu teoremde ispatlayacağım ama daha sonra yapacağım. ABC bölü çevrel çemberin yarıçapının 4 katı diye de yazdım. Şimdi birinci ve ikinci eşitliği ikisi de aynı alanı veriyor. Şunları birbirine eşitlersem 1 bölü 2'ler ve c'ler gider. Ne gelir buradan? B çarpı sin alfa eşittir. Efendim c'ler gideceği için B sin alfa eşittir. Yazalım şöyle.
A sin beta gelir. Buradan gelecek olan ifade ne? A bölü sin alfa yerlerini değiştirirsem B bölü sin beta. Bakın şu kısmı yakaladım burada. Bunun dışında ikinci ve üçüncü, yani şu ikisini kullanırsam bu sefer A'lar 1 bölü 2'ler gidecek. C sin beta eşittir. A'lar gideceği için B sin teta olacak. Buradan da B bölü sin beta eşittir C bölü sin teta'yı yakalayacağım. Ha, şu kısmı yakalamış oldum. Daha sonra üçüncü ve dördüncüden de, yani şununla şunun eşitliğinden de birbirine eşitlersem onu ayrıca yapalım şurada. 1 bölü 2 AB sin teta eşittir ABC bölü 4R. Şu 2 gitti, 4 gitti. Burada 2 kaldı. A'lar B'ler gitti. A'lar B'ler gitti. Yani ne oldu buradan? Sin teta'yı buraya, 2R'yi bu tarafa gönderirsem 2R eşit oldu C bölü sin teta'ya. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. Toparlayalım. A bölü sin alfa ne bulduk? B bölü sin beta'ya eşit. Peki B bölü sin beta kime eşit? C bölü sin teta'ya eşit. Peki C bölü sin teta kime eşit? 2R'ye eşit. Buyurun size sinüs teoreminin ispatı. Oldukça kolay değil mi? Evet sevgili gençler. Şimdi bir başka teoremle devam edeceğim. Çok duyduğunuz bir teorem değil ama bilirseniz inanılmaz işinize yarayacak bir teorem. Çok da kolay. Şöyle bir üçgen alıyorum. Üçgen oluşturalım. Üçgene bir isim verelim. Bakın burada ABC üçgeni diyelim. Kenar uzunluklarımız A, B ve C olsun. Eğer ABC üçgeninin herhangi iki açısı arasında biri diğerinin iki katı şeklinde bir oran varsa, örneğin bu açıya alfa diyelim, bu açıda 2 alfa ise, o zaman kenarlar arasında şöyle bir ilişki var. <clears throat> İki katı olan açıyı gören kenar kim? A kare. Alfayı gören kenar kim? B. 2 alfayı gören A, alfayı gören B. 2 alfayı gören kenarın karesinden alfayı gören kenarın karesini çıkardığınız zaman Bu B çarpı C'ye eşit oluyor. Daha kolay akılda tutabilmek için A kare eşittir. Yani 2 alfanın karşısındaki kenarın karesi alfanın karşısındaki kenarın karesi ile bu kenarın diğer üçüncü kenarla çarpımının toplamına eşittir diyoruz. Teorem bu. Yani diyoruz ki buranın karesi eşittir. Buranın karesi artı bununla bunun çarpımı. Şimdi peki nereden gelmiştir? Buna bakalım. Önce sinüs teoreminden faydalanacağım tabii bunu çözerken. Mesela üçgene sinüs teoremini yazalım. B bölü sin alfa eşittir A bölü sinüs 2 alfa. Bu bir. Bu arada sinüs 2 alfayı buradan açabiliriz. Açalım. A bölü sinüs 2 alfa yarım açıdan 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa şeklinde açılabilir. Buradan şu eşitlikten karşılıklı olarak sinüs alfalar giderse B eşittir A bölü ne olur? 2 kosinüs alfa olur. Kosinüs 2 alfayı çekersem ne olur? Kosinüs alfayı çekersem A bölü 2B olur. Bunu bir kenara bir not edelim. Bu işin birincisi. Bir de aynı üçgene kosinüs teoremi uygulayalım. Yani kime? Alfanın karşısına. Neydi o? B kare eşittir A kare artı C kare eksi 2AC. B'yi gören açı ne? Alfa kosinüs alfa diyorum. Buradaki kosinüs alfa yerine de değerini yazacağım şimdi. A kare artı C kare eksi 2AC çarpı kos alfa. Kos alfa neydi? A bölü 2B idi değil mi? Bu ikilerden kurtuldum. Burası ne oldu? Bakın şimdi kontrol edelim. B kare eşittir A kare artı C kare eksi A kare çarpı C bölü B oldu. Bu da güzel. Burada bir düzenleme yapalım. Ne parantezini alabilirim ben burayı? A kare parantezini alabilirim. C karemiz orada durabilir. Buna bir engel yok. O zaman C kareyi bu tarafa atalım hatta. B kare eksi C kare eşittir. A kare parantezinde geri kalanlar 1 eksi C bölü B diye bulunmuş olur. Burada bir iki kare farkı var dikkat ediyorsanız. B eksi C çarpı B artı C eşittir A'nın karesi çarpı payda eşitleyelim. B eksi C bölü B. O zaman B eksi C'lerden kurtuldum. Şu B'yi içler dışlar yaparsam B kare artı B çarpı C eşittir A kare gibi gerçekten o pratik bağıntıya ne yapmış oldum bakın. Ulaşmış oldum. İşime yarar mı? Evet, yarayabilir. O yüzden bilmekte de fayda var. Evet gençler, şimdi de dörtgenlerde köşegenlerin birbirini dik kesmesi durumunda kenarlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Bu konuda biraz bilgi verelim. Yani önce teoremi yazalım. Daha sonra da bu teoremi ispatlamaya çalışalım. Şöyle rastgele bir dörtgen alıyorum. Çok da önemli değil nasıl olduğu. Dörtgenimi isimlendireyim. A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim. Bu dörtgenin köşegenleri diyelim ki birbirini dik kesiyor olsun. Dik kesmezse bu anlatacağım bilgi yok. Çizdim. Diğer köşegeni de çizdim. Eğer bu köşegenler birbirini dik kesiyorsa, yani bura 90 derece ise, kenarlara isimler verelim. <clears throat> Buraya ne diyelim? X diyelim. Buraya Y diyelim. Efendim buraya ne diyelim? X, Y dedik. B diyelim. Buraya C diyelim. Örneğin buraya M diyelim. Buraya da N diyelim. Teorem şu. X kare artı B kare eşittir Y kare artı C kare. Teorem bu. Şimdi ama nereden geldi bu? Nasıl oluştu? Şimdi bunu beraber görmeye çalışalım. Bunun için de şurada bir renk değişikliği yaparsak olay biter. Şimdi bakın ABC üçgeninde şu noktaya da bir isim verelim biz. Ne diyelim o noktaya? Atıyorum K noktası diyelim. Ve şimdi adım adım olayları çözümlemeye çalışalım. Birincisi BKC şu dik üçgende. Pisagor'u uygulayalım. Ne diyeceğim? X kare eşittir M kare artı KC'nin karesi. Bu işin birincisi. DKC dik üçgenine bakalım. Onu da yazalım. Y kare eşittir Pisagor'u. N kare artı yine kimin karesi? KC'nin karesi. Peki ADK dik üçgenine geçelim. ADK dik üçgenine. C kare eşittir M kare artı AK'nın karesi.
Ve öbür sağdaki AKD'ye geçelim. B kare eşittir N kare artı yine kimin? AK'nın karesi. Bu şekilde 4 tane denklem elde ettim. Şimdi burada derdim ne? Derdim şu. Bu KC'leri, tamam mı? Ve AK'ları ne yapmak? Devre dışı yapmak. Bunun için de rengi değiştirelim. Şu denklemi eksiyle çarpalım. Bir de bunu eksiyle çarpalım. Fark etmez, o çok önemli değil. Bu dördünü de alt alta ne yapalım? Toplayalım bakalım bizi nereye götürecek? X kare eksi y kare eksi c kare artı b kare eşittir. Şimdi bakın artı m kare eksi m kare gitti. Artı kc kare eksi kc kare gitti. Eksi n kare artı n kare gitti. Eksi ak kare artı ak kare gitti. Yani ne kaldı burada? 0 kaldı. O zaman x kare artı b kare eksi y kare eksi c kareyi gönder öbür tarafa. Ne kaldı? Ne oluştu yani? Eksi y kare ve eksi c kare artı diye gider. Y kare artı c kare diye aradığım bağıntıyı bulmuş olurum. Gayet hoş bir bağıntı aslında, öyle değil mi? Bunu söylemek mümkündür diyebiliriz. Tabi diğer teoremleri de çözme. Diğer teoremlerle tekrar derslerimiz devam edecek. Geometride ve matematikte bu teoremlerin önemi büyük. Teoremleri ezberleyerek değil, nereden nasıl geldiğini bilerek eğer öğrenebilirsek, emin olun bakış açınıza, görüş açınıza çok büyük katkılar verecektir. Evet, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz sevgili gençler. Hoşça kalın.